Türk siyaset hayatında parti liderlerinin kullandıkları dil ve üslup hem siyasi partilerin birbirleriyle olan ilişkileri hem de dönemin siyasi kültüründeki düzeyi belirlemiştir. Politikacılar gerek miting meydanlarında gerekse de meclis kürsüsünden birbirlerine karşı zaman zaman kötü sözler sarf etmişlerdir. Ancak hiçbir vakit öncesiyle ve sonrasıyla bunun ahlaki sınırları altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi referandum kampanya sürecinde olduğu gibi aşılmamış, kamuoyunun utanç duyacağı bir noktaya gelmemiştir. Örneğin konuşmalarında mizahi bir üslup takınan ancak çok sert sözler kullanmaktan ve hakaret olarak anlaşılabilecek benzetmeler yapmaktan kaçınmayan dönemin Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Hüsamettin Cindoruk, referandum kampanya sürecinde Başbakan Özal'a guguk kuşu, siyasi kleptomani, Coca-Cola Başbakan, Uyur Gezer, Kaldırımlar Kralı, Sosyete Başbakan, Papağan, Tantana Başbakan, Padişah, Sivil Amiral, Müstemleke Genel Valisi, Kazıklı Voyvoda, Beyinsiz, Ofsayttan Başbakan, Şeytan Başbakan, Cırcır Böceği gibi yakıştırmalarda bulunmuştur. Aslında siyasilerin bu tarz konuşmalarının üç nedeni bulunmaktadır. Birincisi geleneksel üslup meselesidir. İkincisi ise kişisel siyasi çıkarların her şeyin üstünde tutulduğu pragmatist davranış şeklidir. Üçüncüsü ise toplumun genelde mantığıyla değil de duygularıyla hareket etmesidir. altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi referandumu örneklem olarak aldığımız çalışmamızda siyasetçiler tarafından kullanılan dil halk tabanında nasıl bir etki uyandırmıştır? Kullanılan dil ve üslup zaman ve şartlara göre değişkenlik göstermekte midir? İlkeler ve çıkarlar kesiştiği zaman söylemlerde bir değişkenlik olmakta mıdır gibi farklı sorulara cevap bulunmaya çalışılmıştır.